Merhaba korku severler. Kanalıma destek olmak için abone olup beğeni bırakmayı unutmayın lütfen. Sizin de başınızdan geçen bu tür metafizik olaylar varsa seslendirmem için bana gönderebilirsiniz. İyi dinlemeler. İki elimde kılıç, ormanın içinde koşuyorum. Önümde sürüklenen bir kadına yetişmeye çalışıyorum. Yetiştim sonunda. Kadını sürükleyen o iki yaratığa saldırdım. Kılıcımı önce sağdakine indirdim. Omzunun boynu ile birleştiği yere bir darbeyle bir kül yığını olduğunu gördüm. Diğeri önce bana doğru tırpan gibi pençeleriyle hamle yaptı. Başarılı olamayınca kaçmaya yeltendi. Kılıcımı onun boynuzları arasına indirdim. O da aynı şekilde kül yığını oldu. Bu arada serbest kalan kadın o korkuyla ormanın içine daldı. Peşinden ben de ormana daldım. Kadın çığlık atarak kaçıyordu. Sağımızda ve solumuzda çok hızlı hareket eden gölgeler vardı. Beni geçen gölgelerden birisi kadını yakaladı. Duraklamadan faydalanarak kadına yetiştim. Kaçma diye kadına bağırdım. Ama onu tutan şeyle boğuşmaktan beni duyamadı. Koşarak kadını tutan yaratığa kılıcımı indirecekken, kadının sol kolundan sarkan ve dikdörtgen şekilde olan bir muska dikkatimi çekti. Kötü enerji yayan bir muskaydı bu. O anda nefes alamadım ve sarsılmaya başladım. Hareket edemiyordum. Kilitlenip kalmıştım sanki. Yüzüm bir anda ıslandı. Sanki dereye düşmüş, suda boğuluyor gibiydim. Gözümü açtığımda Rafet başımda endişeli bir şekilde beni sarsıyordu. Uyan abi diyerek. Benim adım Eşref. Kardeşim Rafet ile birlikte Ankara'da yaşıyoruz. Ben lise son sınıftayken ailemi, anne ve babamı kaybettik. Trafik kazasıydı. Bir tek yalnız yaşayan halam vardı akraba olarak. Onun yanında kaldık. Bize sahip çıktı. Babam sağ olsun hatırı sayılır bir mal varlığı bırakmıştı. Fakat onlar öldükten bir süre sonra bizim garip olaylar yaşamamız, evdeki eşyaların kaybolması, kırılması gibi olaylardan ötürü halam birkaç hocaya gitmişti.
Annem ve babamın trafik kazasına bir büyünün sebep olduğunu öğrendik. Tesadüf müdür bilmem ama halam da o günün gecesi vefat etti. Ben artık reşit olduğumdan kardeşime bakıp yalnız yaşamaya başladık. Garip olaylar yakamızı bırakmadı. Allah razı olsun. İyi bir hoca bizi buldu. Nasıl oldu bilmiyorum ama bu durumdan kurtardı. O zamanlar bu büyü yapanlara veya aracı olanlara, yani o varlıklara karşı koyacak gücüm yoktu. Hem kardeşim Rafet küçüktü. Ama içimdeki intikam ateşi hiç sönmedi. O zamandan bugüne kadar kendimi metafizik ilimlerde geliştirdim. Bulduğum her kitabı okudum. Birkaç hocaya da gittim. Bana ilim öğretsinler diye. Ama hepsi para isteyince uzak durdum onlardan. Sahtekarlar çıktı hep karşıma. Kardeşim ve bana yardımcı olan hocayı bulmaya çalıştım. Ama ne kadar aradıysam bulamadım. Boşuna dememişler. Kul sıkışmayınca Hızır yetişmezmiş. Bulamadım o hocayı veya onun gibi dürüst, gerçek bir hocayı. Ben de kulaktan dolma bilgileri, sahaflardan bulup okuduğum kitaplardaki bilgilerden faydalanarak zikirler yapmaya başladım. Yaklaşık iki yıldır devam ediyorum bu zikirlere. Geçen yıl bir havas kitabı buldum. Ama sayfalarında eksikler olduğunu gördüm. O yüzden o kitaptan faydalanamadım. Ama bıkmadan zikirlere devam ettim. Kardeşime her baktığımda bize bunu yapan vicdansızlara kinim, öfkem daha bir artıyordu. İki ay önce benim tarafımdan bir gelişme oldu. Sanki bana ışık olacak bir şey olduğunu hissettim. Bizim evin altında olan bakkal Metin abinin Mardin'den akrabası gelmişti. Her zaman yaptığımız gibi Metin abinin bakkalının önünde çekirdek ve gazoz eşliğinde sohbet ediyorduk. Sohbetlerimizde konu konuyu açıyordu. Metin abinin akrabası Abdullah'ın da dahil olduğu metafizik konular üzerine sohbet açıldı. Abdullah'ın dedesinin bir hüddam olduğunu öğrendim o sohbette. Abdullah, şahit olduğu bir olayı anlatmaya başladı. Köylerinde yaşayan ve evlenmek üzere olan bir kızın nişanlılık döneminde bir gece kaçırıldığı, O sırada peşine düşen babasını uzun boylu kırmızı gözlü gölgelerin korkutup taşlamalarından dolayı dedeme geldiler. Dedem adamı önce sakinleştirdi. Sonra sobanın yanındaki bir sopayı alıp aceleyle dua okuyarak bir çember çizdi ve ortasına oturdu. Üzerine de bir örtü örttü. Ben küçüğüm o zamanlarda ama çok net olanları hatırlıyorum. Kısa bir süre geçmişti ki dedem örtünün altında oturuyordu. Ama dedeme benzeyen ya da dedemin ruhu gibi bir şey örtünün altından çıktı. Çok dinç görünüyordu. Farklı kıyafet vardı üzerinde ve belinde kılıç. Hızlı bir şekilde kapıdan çıktı. O sahneyi bir tek benim gördüğüm belliydi. Çünkü kızın babası hala dizlerine vura vura örtünün altındaki dedemi izliyordu dikkatle. Aradan bir on beş dakika geçmişti. Dışarıdan sesler gelmeye başladı. Çığlık sesleri, garip uluma sesleri falan. Bunu da sadece ben duyuyordum. Adamda herhangi bir tepki yoktu. Daha sonra eve taşlar atılmaya başlandı. Ama ufak taşlardı. Cama geliyordu hepsi. Ama kırılmıyordu camlar. İşte o zaman adam da endişeyle pencereye bakmaya başladı. Ardından ev sanki küçük bir deprem oluyormuş gibi sallandı. Ardından evin kapısı kendiliğinden açıldı. Adam korkusundan neredeyse benim arkama geçecekti. Bense korkumdan olduğum yere çakıldım. Kapıdan adamın kızı girdi. Üstü başı ıslak ve çamur içindeydi. Saçı başı dağınık. Arkasından dedem hızlıca girdi içeri. Adam yine görmemişti dedemi. Dedemin üzerinde kül parçaları vardı. Örtünün altına girdi. Ve onda dedem örtüyü kaldırdı. Şükür Allah'ım dedi dedem. Kızı getirmişti. Sonrasını pek hatırlamıyorum, diye anlattı Abdullah abi. Bunları anlatınca gördüğüm rüya geldi aklıma hemen. Abdullah abiye, deden memlekette mi abi diye sordum. O da çok yaşlandı artık ama daha geçen sene Urfa tarafına taşındı. Orada kendi başına küçük bir köyde yaşıyor. Önceleri karşı çıktık gitmesine. Daha sonraları baktık ki kendine gayet iyi bakıyor. Bir bildiği vardır dedik, biz de kendisine karşı çıkmadık. Arada bir yanına gider, ziyaret ederiz. Abdullah abi bir an öldü diyecek diye çok korkmuştum.
Abi, bir sakıncası yoksa dedeni ziyaret edip tanışmak isterim dediğimde Abdullah abi şaşkınlıkla ve soran gözlerle önce bir baktı. Ve neden kardeşim? Bir sıkıntın falan mı var? Biz alışığız. Dedemi duyan ve sıkıntısı olanlar hemen bu teklifi yapıyor. Ben kısaca Abdullah abiye durumumu anlattım. Metin abi araya girerek Eşref kardeşime yardımcı ol Abdullah dedi. Abdullah ise ben götürürüm ama oraya gidince dedem sadece misafir edip uğurlayabilir. Haberin olsun. Herkese yardımcı olmaz. Sebebini bilmiyorum tabii. Üç gün sonra yola çıkacağım. Gideriz beraber. Seni bırakır, biraz da orada kalır, Mardin'e dönerim ben. Hem dedemi de görmüş olurum dedi. Benim için bir umut, rüyalarımın tercümanı olabilirdi. Kardeşim Rafet'i Metin abiyle konuşarak ona emanet eder, onu götürmezdim. Tabii bu benim düşüncemdi. Eve gidince kardeşime durumu anlattım. Rafet bana çok kızdı. Tabii artık o da çocuk değildi. Abi, benim senden başka kimsem yok. Sen nereye, ben oraya diyerek ısrarlı bir şekilde gelmek istediğini söyledi. Ben bu maceraya kardeşimi dahil etmek istemiyordum. Sadece bir ziyaret olarak görülebilirdi ama gittiğimiz yerde nelerle karşılaşacağımızı bilmiyordum. Tek ailem olan kardeşimin evde olması daha iyi olurdu. Kardeşimin inadı ve kararlılığı sonucu şartsız sözümü dinlemesi sözüyle gelmesine müsaade ettim.